Arkadaşlar selamünaleyküm. Gördüğünüz gibi tipim kayık, bu tiple devam etmek istemiyorum. Evet canlar, biz geldik. Biz derken yani Mert de burada görüyorsunuz. Ayrıca burada da o ne?
Yoni Connected.
Tövbe estağfurullah. Oğlum birinin Bluetooth'u bağlandı lan benim şey hoparlöre, dur kapatayım şunu. Burada kendimize böyle bir ortam falan yapıyoruz o yüzden. Orada arka planı görüyorsunuz. Evi dizdik sayılır. Yani evi dizmedik de odayı dizdik <laughs> sayılır.
Yani tam olarak evi dizdik sayılmaz da.
Evet. Daha yani şu taraf var ya, oralar falan dolacak. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Işıklandırma olmadan bile efsane olmuş.
Bayağı iyi olmuş.
Bizim şeyin gözleri niye az yanıyor lan? Çok az yanıyor gözleri. Neyse onları halledeceğiz. Arkadaşlar evin video geldiğinde zaten evin tanıtımını görürsünüz. Dedik ki şöyle bir maça girelim ama o kadar yorgunuz ki ölü gibiyiz. Maç başı ölsek bile bunu yükleyeceğiz. Şimdiden hakkınızı helal edin. Saat gece 3. Daha yeni oturduk.
Gece saat 3.30 ya gece.
Orada Merdo bir elini göster bakayım kardeşim.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Heh. Bu arada altta 23.56 yazdığına bakmayın. UTC saatine göre biz hani 3 saat gerideyiz ya. Oğlum çok fena uykum var. Ellerim tutmuyor. Günlerdir oyun oynamıyorum. Nasıl yapacağız?
Ya uykusuz bir şekilde çekeceğiz ama bakalım nasıl olacak.
Evet. Ve siz bu videoyu izliyorken ben daha yani bunun sonrasında edit yapıyor olacağım.
Yani edit yapıyor olacak da olacağız ya da yapacak bir şey.
Evet. Of. Oğlum başım falan var ya acayip ağrıyor da neyse gel. Bismillahirrahmanirrahim.
Neyse biz oyunumuza geçelim.
Arkadaşlar like'ları patlatın. Suite'i aldığımdan beri ilk defa oyuna gireceğim.
X yükleme.
Evet. X-Suite'de de ilk defa giriyorum. UMP'yi de ilk defa test edeceğim.
Uykusuz halimize bence değer.
Bakalım.
Bence de.
Ben buna böyle yaparsam gelmeyecek ama Firavunum duruyor mu? Dur bekle. Firavun'da artık çağır var çünkü. Of Mert gel gel gel. Kara noche diyor.
Neredesin?
Burada diyor. Kral diyor.
Of.
Oha. Oğlum ekrana baksana Mert. La bu ne?
Kanka
O çok hızlı değişiyor silah.
ya harbiden de UMP toz mu oluyor yoksa bana mı öyle geliyor?
Ne?
Toz oluyor kanka bildiğin. Baksana.
O çok iyi. Vallahi çok iyi.
Bayağı iyi bu arada.
Bu arada bir şey dikkat ettin mi? Bu gün ışığında kanka yüzüm parlamıyor tabletten o kadar.
Aynen. Yani gün ışığının olması daha güzel.
Bu arada arkadaşlar bu ışık hattını beğendiniz mi? Yazın kesinlikle. Bence beğendiniz. Ben de beğendim. Bu arada şeyi fark ettim mi? Gün ışığında o şeyleri fazla yapmıyor. Yalnız odada yankı var. Odanın içi boş olduğu için.
Ya o da biraz boş ya. Hani o kadar fazla.
Onu artık şey yapacağız. Mert atla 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 atla. Takip etmiyor. Kanka. Gel gel.
Oğlum bu UMP fena bu arada.
Burada.
Onun orada ne işi var? Ben ne güzel UMP'min tadına bakıyordum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Nereye atlayalım? Şu ne kanka?
Ya dedim ya etkinliğe.
Burada bir şey var.
O yeni mi gelmiş?
Gidelim mi be?
Bir bakalım bir. İşler olabilir.
Livik girmeyince biz hayatımızda ilk defa Livik giriyoruz. Orada tablet abi şöyle tutarak oynayanlar nasıl oynuyor ya? Ben alışmışım böyle tableti yere yiyorum da. Bu ne ki kanka, çok gereksiz bir şey atladık biz bence.
Kanka etkinleştir diyor. Etkinleştirdim.
Ne oldu?
Bir de vermedi.
O ne ses? Oğlum bize sıkıyormuş lan, gel gel gel.
Gördüm. Evet. Bitti orası.
Helalsin dostum. O kadar uykusuzum ki beynim şu an bazı şeyleri idrak etmiyor bu arada.
Bir lootlarına bakalım ne dersin?
Ne? Bak bak onların şeylerini lootuna. Arayamam.
Diyorum ki hiçbir şey diyorum.
UMP var mı? Ben kesin var ya UMP falan görüp geçiyorum ya. Ha,
UMP yok da bir
buldum buldum.
var. Bilmiyorum UMP sana.
Buldum.
Ne da UMP çıktı.
Bunun inceleme hareketini. Aa gel gel gel, detaylı inceleyeceğiz şimdi gel. Gel lan buraya. Bunları da incelemeyek ya. Ya bunlar bot takımı ya. Krallar niye böyle kötü maçlara atıyor hiç bilmiyorum hiç.
Aynen ya.
Sen gele dur.
Rankımız falan da düşük değil. Atmaması lazım.
Hı?
Rankımız falan da düşük değil. Atmaması lazım aslında.
Anlamadım dediğini de haklısın. Oğlum bu etrafına loot atmış bu arada. Gördün mü sen burayı?
Yok ki.
Hey, bu vurur. Kaçalım. İnşallah kafamıza düşmez. Düşmedi galiba. İyiyiz. Bekle UMP'yi test edeceğim. Bekle bekle. Gel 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 gel. Of çok iyi.
İyi. Arka tarafta mı? Kaldırma tarafı.
O kim bize kehanet ediniyor?
Kaldırma tarafında. Buralarda bir yerde.
Mert sen bunu biliyor musun?
Ben sesine bakıyorum sadece. Bana bir info alacağım.
Oğlum ayak izi var burada, ne alaka?
Baygın vardı ya, çektim mi?
Aa, baygınmış, Allah kahretmesin.
Şurada bahçede biri var.
Mert nerede infom var mı?
Şurada bahçede.
Gördüm.
Bir tane kayanın arkasında var. Onun eşini çekmeye çalışıyorum. Tarafımız bot. Ama şurası bot değil. Değil.
Oğlum bu nasıl bir maç ya? Kanka aşırı kötü lan.
Kanka yani bunları anlamış değilim ben şu anda.
Gelsene şu öndeki seslere gidelim. Ne oluyor lan, arkada yine var.
Bunun etrafında var.
Gel buggy var, gidelim. Dursana oraya kanka.
Bakın şurada.
Dur Merdo geliyorum oraya. Oğlum bu kadar enerjiksiz bir maç görmedim ya. Çeksene onu kanka.
Arkadaşı geldi.
Merdo şurada baygın.
Arkadaşı geldi arkadan.
Sanırım ben de öldüm.
Öldüm. Arkadaşlar dediğim gibi video gelecek. Öyle idarelik bir çıtırlık maçtı. Umarım maç hoşunuza gitmiştir. Benim bir tık gitti mi gibi. Sizlerin de hoşunuza gitse de gitmese de like atarsanız, abone olup ve bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. Merdo, demek istediğim bir şey var mı?
En kısa zamanda görüşmek üzere, ne diyeyim? Bir şey yok yani. <laughs>
Tamam mı arkadaşlar? Hadi sizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Umarım odayı falan her şeyi dizmiş oluruz. Benim de enerjim yerimde olur. Hepinizi kocaman öpüyorum. Muah. Hoşçakalın.
'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.